Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi Jenga'dan ev yapacağız. Kamerayı hele bir düzelteyim arkadaşlar. Kamera düzgün oldu. Ah, kamera. Heh. Arkadaşlar şimdi kamera düzgün oldu. Şimdi sizlerle birlikte Jenga'dan ev yapmayı öğreneceğiz. Şimdiden Şimdiden diyor kanalıma like atmayı unutmayın. Kanalıma yorum atmayı unutmayın. Heh, şimdi başlıyoruz. Düzeltelim. Heh. Şimdi arkadaşlar evimiz dört katlı olacak. Şimdi iki kat ben önceden yaptım. İki kat daha yapacağız. Heh. Şimdi büyükleri çok kullandık. Şimdi küçüklerle başlıyoruz. Yani büyükleri daha da yaparım. Ne yaparım? Yaptık. Tam iki katı kaldı. İki katı da yaparım. Yetişti. Hı. Hı. Koyduk. Hı. Hı. Ay ya ben hep yamuk yapıyorum ya. Arkadaşlar şimdi şunu da kaldıralım. Ay arka öyle güzel oldu bence. Buradan bir tane tırmanma şey yapalım, insanlar tırmanır. Ha, yaptık. Şimdi orası hep açık kalacak. Çünkü oradaki bir tane Jenga düştü ama böyle de güzel oldu. Şimdi büyük yerden yapıyoruz. Üstüne koydu. Heh. Orayı boş bırakacağız. Heh. Heh. Bir tane daha. Arkadaşlar büyük Jenga'larda evimizin üstünü kapatacağız. Hı. Ya. Hı. Bir şey.
Evet arkadaşlar, yine düştü ya. Bu sefer çok dikkatli yapacağız. Ay bak böyle hoş oldu. Şurayı kapatalım. Kapattık. Şimdi üç tane ile de burayı kapatalım. Bir, iki, üç. Hah, tam kapandı. İçine girmesin. Hah. Şuradan devam ediyoruz. Arkadaşlar son bir katımız kaldı. Bir katımızı da yaptığımızda evimize küçük bir tane havuz yapıyoruz. Arabaları içine koyuyoruz. Sonra da bitiriyoruz. Havuza şimdi kaldı mı? Evet. O tarafı boş bırakacağım. Şimdi büyük jengalardan kapatalım üstünü. Hı. Şimdi havuzu küçük jengalardan yapıyoruz. Şu da şurada kalsın. Heh. Küçük jengalardan ön yani bu taraftan yapacağız, kapattığımız yandan. Havuzumuz kapalı bir tane havuz olacak. Burası da açık. Havuzumuz burası. Bakın arkadaşlar burası. Heh. Şimdi evimize de küçük bir tane bahçe yapalım. Şöyle. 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 Heh. Arkadaşlar şimdi evimiz bitti. Şimdi şimdi kanalıma yeniden like atmayı unutmayın. Kanalıma yorum atmayı unutmayın. Herkese görüşmek üzere.